Nemrut Dağı ve çevresine dikkat çekmek amacıyla 3. Nemrut Dağı Çanak Yürüyüşü etkinliği düzenlendi. Etkinliğe katılan Van Gölü aktivistleri Nemrut Çanağı'nı 12 saatte 360 dereceyle dolaşacaklarını dile getirdiler.
Çanak etrafında 360 derece zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Ama başarılı olacağımızdan şüphem yok. Bakalım, güzel zamanlar bizi bekliyor.
Van Gölü Aktivistleri Derneği tarafından organize edilen 3. Nemrut Dağı Çanak Yürüyüşü'ne Tatvan Belediyesi, Bitlis Doğa Koruma Milli Parklar Müdürlüğü ve Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı da destek verdi. Bölgede 360 derecelik yürüyüş yapmayı hedefleyen 70 kişilik grup aynı zamanda Bitlis'te bulunan 3 gölü de görmeyi amaçlıyor.
Amacımız buraya dikkat çekme, farkındalık oluşturma, bu zenginliği tanıtma. Bu yıl üçüncüsünü düzenliyoruz. Nemrut zirvelerden tam 360 derece dönecek şekilde bir etkinlik olacak. Yaklaşık 70 kişilik bir sporcu kafilemiz, aktivistlerimiz var. Birçok farklı yerden gelen sporcular var. 12 saat sürecek bir etkinlik ve biz bu zirvelerde Van Gölü'nü, çünkü hemen yanımızda Van Gölü var. Yine Nemrut'un iki tane gölünü ve Nazik Gölü olmak üzere 3 gölü aynı anda görmüş olacağız. Muazzam bir yer. Amacımız burayı tanıtmak, insanların ilgisini, turizmin ilgisini buraya çevirmek ve bunu kazandıktan sonra da bölge ekonomisine, bölgenin kalkınmasına bir katkı sunmak istiyoruz.